Sergi Antoine Köpe'nin 10 ciltlik anılarından, abisi Tayyip Köpe'nin yüzlerce fotoğrafından, yine Antoine Köpe'nin çizmiş olduğu karikatür ve desenlerden ve onun kayda aldığı ses ve hareketli görüntülerden oluşuyor. Bütün bu malzemeyi Amerika'da kızı Elizabeth Childress'in elinde olan bir malzemeydi. Ve bu malzemeyi torunu Tony Childress bunu dijital ortama aktarmıştı. Sergi tabii ki bir ailenin anlatısından yola çıkıyor ama tabii bir döneme odaklanıyor. Selanik'te aslında Antoine'ın bebekken gittiği Selanik dönemi, daha sonra oradaki karışıklıklar ve Balkan Savaşı, ardından Birinci Dünya Savaşı, İstanbul'a geldiklerinde Birinci Dünya Savaşı'nı yaşamaya başlıyorlar. Kısmen Antoine ve tabii diğer kardeşleri orduya kaydoluyor ve bu dönemi birebir yaşıyorlar. Bütün bu anlatıya odaklanıyor bu sergi. Onun ötesinde de tabii ki daha sonra Antoine'ın Cumhuriyet dönemindeki yaşamıyla ilgili bir videoyla da sonlanıyor. Daha sonra Amerika'ya göç edene kadar. Sergide özellikle Antoine'ın çizimleri aslında ilginç çünkü savaşı çizimleriyle anlatıyor. Selanik'te gençken, daha sonra cephedeyken ve daha sonra mütareke döneminde tanık olduğu olaylara ya da karşılaştığı kişileri çizgilerle anlatması bence diğer malzemeye bir renk katıyor, bir farklılık veriyor. Tayyip Köpe'nin fotoğrafları da oldukça ilginç çünkü bir haber fotoğrafçısı olarak olayları çekiyor Tayyip Köpe. İşte Birinci Dünya Savaşı'nın hemen başında donanmanın Heybeliada'nın açıklarındaki geçidini çekiyor. 1914'te daha savaş başlamadan tayyareci Fethi Bey ile birlikte bindiği uçakta İstanbul'u kuş bakışı fotoğraflıyor. Aslında 1909'da da Talimhaneden kalkan Osmanlı balonuna binip oradan da bir İstanbul'u kuş bakışı daha önce çekmişti. Böylelikle İstanbul'un ilk havadan fotoğraflarını çeken fotoğrafçı olduğunu sanıyorum söyleyebiliriz. Serginin sonu ise aslında mütareke döneminde bir Avusturya Macaristan vatandaşı olarak ve Osmanlı cephesinde savaşmış biri olarak mütareke döneminde çektiği zorluklara odaklanıyor. Sergi aynı zamanda aslında bütün bu çok kültürlü bir ailenin, çünkü bir imparatorlukta büyüyor ve bir tarafı Macar, bir tarafı Fransız olan bir ailenin imparatorluktaki yaşamını ve kimlikler arasındaki geçişliliğe de tanık oluyor. Sergi dijital olarak oluşturulduğu gibi, pandemi <laughs> şartlarına bir şekilde yapıldığı gibi, ona uygun şekilde tasarlandığı gibi mekan da öyle tasarlandı. Dolayısıyla 2,5 katta yer alan bu sergi rahat ve mesafelerle izlenebiliyor. Hatta izlenecek yol ve durulacak yerlerde belirlenmiş oldu bu sergide.